Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. Çerkezköy'den mekanikçi sevgili Abdullah Ustam'ın bir takım orijinal boru çat çat evladiyelik elinde duruyormuş. Aracına montajını yapacak. Ufak bir arızası olmuş. Ürünler geldi bize. Bir tanesinin uzun boru olanın ses performansı %75, kısa olanın %100. Ufak bir ayar verdik. Birine platin değiştik. Olması gereken ses toleranslarını yakaladık. Ufak bir ses tahlilini sizlerle paylaşıp ürünlerimizi Çerkezköy'e sevk edeceğiz inşallah dostlar. Sizin de bu tarz tamir ve revizyon işlemlerine ihtiyacınız varsa HAMDİ USTA güvencesiyle iletişim numarasından bizi arayarak iletişime geçebilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abdullah Ustam iyi günlerde kullanmanı temenni ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.